Salam alaikum.
Aleyküm selam.
Abicim bir iki saniye bekler misiniz? O arkadaş kim ya? Ben lootuma kaldığım yerden devam ettiğime göre şöyle aldım. Aldım. Canımı yürürken fullleyeyim tabii ki. Güzel. Güzel. Geleceğim abi. Hepinize geleceğim. Hepinize yetecek kadar mermi biriktirdim. Ben şunu şuradan alırım ya. Ondan sonra içeri girelim. Ananı avradını. Sen benim dört x spreyimi yemedin herhalde bebe. Adamın aklıyla oynadım ben.
Yok ya.
Gevşek. Arkam dönükken sıkmasını biliyorsun. O arkadaş beni gerçekten görerek mi sıktı, ben çok merak ediyorum. Gördüm onu da. Böyle arkadan oynamak her zaman mantıklı. Okey.
O arkadaş oradaydı, onu gördüm. Böyle arkadan dolanıyor çünkü o binayı aldı. Beni görme ihtimali çok fazla. Bir bakalım nerede oynayacak. Hatta şurada bir cam basalım. Ağır ağır. Bir işimiz gücümüz yok. Bunda röntgen var arkadaşlar. Bu her yeri tahmin edemez böyle. Şöyle yapalım. Ses yok. Gördüm. İnşallah buydu.
Nasip de varsa.
Direkt lootuna gitmeyeceğim. Çünkü onu vuran arkadaş, e ben yani vuran derken ona sıkan biri vardı. Varsa öyle bir durum. Boşa heba olmayalım. Gördüm. Gördüm, rahat olun. Gördüm.
Sakin ol. Sakin ol.
Allah Allah. Ne oluyor anlamadım ki. Ama bu bot değildi. Bunda bir enteresanlık vardı. Kulaklığı mı yoktu artık? Durumu neydiyse. Az önce vurduğum arkadaşın lootuna bakıyorum ama bulamıyorum. Şurada uzanmamış mıydı? Aşağı mı düştü loot'u acaba? Aynen. Heh, tamam.
Bu kardeş sevdiğimiz bir kardeş. Evet arkadaşlar, bootcamp'i güzelce temizlediğimize göre buradan çıkmanın vakti geldi demektir. Biz ufak ufak buradan ayrılmaya başlayacağız. Bir sonraki savaş alanında görüşürüz diyelim. Yine ses. Çıkamadık. Ses geldi. Ben bir, birazcık arkaya geçeceğim. Bunlar beni bir huylandırdı çünkü. Canımızı basalım. Ve alabileceğimiz çok bir yer yok. Ondan dolayı da çok hareket etmek de istemiyorum. Açıktan vurulurum çünkü. Şöyle biraz geriye. Kiminle savaşıyorlar ya? Şöyle şu evleri alıp onları görmeye çalışacağım. Silahımız gözükmesin dışarıdan. Alan dışı kaldılar. Hareket etmeyecekler mi? Yani alan dışından gidip onları aslında alma ihtimalim var ama o kadar fantaziye gerek var mı? Tabii onu bilmiyorum. Hadi sen de gidersen.
Ben yanlış mı görüyorum arkadaş? Niye değmiyorsun? Şurada ama değmiyor çünkü baktan yine gözüküyor.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Pencereye attım. Abi şaka gibi ya.
A few moments later.
Ya abi görünüyorsun ama.
Five minutes later. Many months later.
Enteresan. Evet, drop atılmış. Bu arkadaşlar kayboldu. Okey. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kayboldular. Nereden? Gördüm bebeğim, gördüm. Biz oyun sonuna kadar sizinle oynayamayız. Hadi be. Belli ki oyun sonuna kadar birlikte oynayacağız. Bana öyle geliyor gençler.
Yeter lan yeter! Yeter!
Maalesef arkadaşlar adamlara tutulduk. Hareket edemedik. Öyle diyeyim ben size. Yine de güzel. Hani adamların yaşayacağı varmış mı diyeyim. Ananı avradını A V M attı. Neredesin? Sen neredesin?
Abi Sanhok'taki yılanları var ya, hesap edemezsiniz.
Yok amına.
A V M olmasa fake atıp yerini öğreneceğim. Bir tane bana vursun da yerini öğreneyim diye ama yok. Ve şu taşların arkasından birinde de. Taş da o kadar büyük ki. Maşallah arkasını göremiyorum. Ananı avradını be. Abi senin yerini bir görebilsem. Kitim de yokmuş. Gördüm. Gördüm. Her neyse. Cam basmam lazım. Bir pusucuya denk gelirsek burada mahvoluruz. Tamam. Yerde yatan yoktur inşallah. Sağımda solumda. Oha, deniz karşı kıyıda bitti. Çok güzel. Bootcamp'ten muhteşem güzel kill aldık. Şuraları iyice gezeceğim. Varsa bir şey sıkacağım. Hiçbir şey gözükmüyor. Hiç. Güzel bir ağaç da yok cover alacak. Gördüm onu, gördüm onu ama açık vermemeye çalışıyorum.
Maalesef oyun alanı arkadaşlar denizde bitti. Maalesef. Maalesef, maalesef diyelim. Oyun alanı denizde bitti. Muhtemelen herkes öldü. Herkes denizde ölecek. Aa, bu arkadaşlar girmiş. Hmm. Tüh. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz diyelim.